İbişler ya. Sinir ediyorlar beni.
<laughs> İbişler.
En azından bizim sayfada Ankaralı bilmem ne yazmıyor. Sansürsüz şov Gölge RAYAN Ata Göçen yazıyor. Sansürsüzün anlamını da bilmiyorsanız size biz öğretiriz. Eğer çok öğrenmek isterseniz de kulisimize bekleriz.
Evet.
Oho. Anladık. Peki hemen şöyle gidelim. Mesela bu sahnede transparan kıyafetleri giyiyorum dedin ya.
Karım izin veriyor. Mesela bu hafta giyeceğim kıyafeti sana buradan göstereyim. Kafayı yiyeceğim şimdi. Deneyelim mi?
Deneyelim hadi, çok merak ediyorum. Aysuncuğum bakabilir miyim?
Ben de onu soracaktım. Ya bunları, yani bu tasarımların bir şey var mı? Birisi var mı arkada yoksa sen mi?
Ya sen benim niye sorularımı çalıyorsun ya?
Sen mi?
Ben
Sen mi
Ben sana diyorum
soracaktım bunları.
tasarlıyorsun?
sanki soruları zaten fazla gibi.
Sen mi tasarlıyorsun ya da arka planda birisi var mı?
Sen beni çalmaya rol aldı ya.
Bir saniye şimdi. Buyur.
Enes Sağır olarak gelip alır mısın yayından?
Bu hafta cumartesi giydim kostüm.
Alınmıyorum ben.
Şaka yapıyorsun.
Al.
Gerçekten mi?
Cumartesi günü bu giyilecek.
Peki Gölge bir şey söyleyeceğim. Bu kıyafetleri özellikle bir stil...
Şu an gösterirsem küfür edersin.
Yok, onu bence gidip sahneye görün.
Yok, sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
Evet.
Stil danışmanın var mı? Ya da mesela bazıları gibi eşin...
Eşim. Bir de Tülay ablam var.
Yani şöyle mi?
Tülay ablamın da yanında bugün ismi aklıma gelmedi ya. Bugün hatta ay. Ulan beynim o kadar dolu ki ablamın ismini de unuttum. Şu an hatta çok güzel zincirlerle mincirlerle kostüm.
Ben sana söyleyeyim.
Yayına gelecekti.
Seda. Seda.
Ha Seda ablam.
Seda.
Kadın var ya bir aydır can çekişiyor benim kostümle. Sedoş'um seni seviyorum ya.
Soy ismi?
Seda.
Bana linklerini atar mısın?
Senin Seda. Senin Seda dediğim tanıyorsun. Seda da benim konserimde. <laughs> Evet.
Seda Deniz mi?
Niye sen Seda değil
<laughs>
Seda Deniz mi?
Bu evli mi?
Hayır, daha
Bu evli mi?
Seni <laughs> daha evlenmedi.
evlenmedi.
Değil mi?
Daha evlenmedi.
Hayır.
Yavrum sen neler yaşayacağız var ya.
Hayır, senin Seda dememdeki amaç şu.
Yok. Sen güzel.
Seda izliyor. Seda bizim...
Seda benim okul arkadaşım.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Aşık gibi duruyor Seda ya.
Ben nasıl oldu Gölge biliyor musun?
Ya Seda.
Abla bu sana yürüyor bence.
Ya
Ben sana söyleyeyim.
Ben yürümüyorum, öyle bir şey yok. Öyle bir şey.
Enes bir daha Seda ben anlatıyorum. Bizim Anadolu İncisi Kültür ve Sanat Derneği'nin konserine Seda bana elbise dikti. Konserde sunuculuk yapıyorum. Benim kıyafetimi dikti kendisi. Ben de paylaştım. O ara etiket yaptım Seda'ya. Dedim ki beni hazırlayan dedim. Enes hemen aa Seda'yı ben tanıyorum.
Vallahi.
Benim liseden arkadaşım dedi. Asla art niyet yok. O yüzden senin Seda dedim ben.
Art niyet var demedik ki böyle tanışmayla başla evliliğe gidiyor.
Seda.
Evlensinler inşallah. Ya Rabbim bunun başına bela ol.
Benim kalbim dolu.
<laughs> Onun kız arkadaşı var.
Şöyle yapayım.
Seda'nın da muhtemelen vardır.
Canım seni aldatıyor çünkü arkada bana laf söyledi.
O da çok güzel bir kız.
Evet.
Gölge bir tanesin, iki tanesin.
Hayatım ben seni aldatıyorum Gölge Bey'le falan.
Öpebilirim. Şuralarından 10 kere öptüm.
Şöyle.
Tam dövmenin olduğu yerde.
Şöyle. Yok geçmiyor.
Şuradan öpmüş müyüm?
Ha?
Gene görünme aynı atak olduğu gibi.
Öptüm canım sana Düşün o bak arada neler var. Bir düşün arada neler yapıyorsun.
Arada neler oluyor ki?
Evet, sorun var mı daha?
Sorun var da sorumdan ziyade.
Muhafızları çağırın alsın bunu buradan ya. <laughs> Habire soru soruyorum.
Ama dur, soru soracağım da sorudan önce eşim bir yorum yazmış. Onu okumak istiyorum ya.
Eyvah, eyvah, bismillahirrahmanirrahim.
İzin vermiyor mu acaba?
Akşam eve gelme diyor. Pardon, sabah eve gelme diyor. <laughs> Akşam değil, sabah eve gidiyorsun ya.
Aslında mecburen geleceğim, şu an tatildesin çünkü evde yoksun.
<laughs> Sabah sabah. Oo, anahtar var girerim diyor.
Anahtarım var. Vallahi var. Neredeydin? Aa, Atanın arabasında kaldım.
Aysun Güler. O zaman Atay'la beraber gidip kalırsınız.
O zaman sahneye gitmem lazım artık.
Saat kaç? Daha erken direkt olursunlar ya.
Dur şimdi bak. Aysun ya Enes'i reji çek Enes'i ya.
Şey bunu izliyorsa dövecek beni çocuk.
Enes burada programı bloke ediyor ya.
Aa, kalktı yayından. <laughs>
Reji Enes'i al.
Aa, üstüne üstüne geliyor yemin ediyorum.
Aysun şöyle demiş, Gölge'nin eşi, değil mi?
Nasıl fena bir şey ya?
Ben sana dedim, o ne dedi?
Aha! Çılgın gibi.
Çıkmayayım yayına dedi, ısrar etti. Biz de hadi gel.
Ben dedim.
Aa, ayağının altından da vuruyor bu arada. Buyur. Vuruyor ama.
Kesin ne diyor acaba? Bir kere mi vurdu, iki kere mi? İki kere vurursa gel, bir kere vur.
Yo, benimsin demek bir kere vurmak.
Benimsin mi?
Benimsin demek.
Evet, bir
Bir kere vur.
Onu bilmiyordum.
kere vurmak. Lan bir kere vurmak.
Onu bilmiyordum. Eğer bilseydim iki kere ne olurdu?
Lan ayağıma vurunca ne oluyor? Bir kere vurmak bak. Mesela bacağı okumak da seni istiyorum anlamına geliyor. Mesela şunu yapıyorsan seni istiyorum anlamına geliyor.
Ben onlarda değil.
Şöyle yapıldığında da beni ara.
Ha, ben sadece şeyi biliyorum.
Sen bir gün sahneme bir gel bak.
Ben sadece şu
Allah belanı versin insanların içinde yapmazsan.
Bu akşam, bu akşam.
Bu akşam geliyorsun.
ben bir tek bunu biliyorum.
O seninle sabah kadar sevişeceğim anlamına taşımak.
Tamam. Bir tek onu biliyorum.
Avcı şöyle kaşımak.
Tamam, bir tek onu biliyorum ben.
Niye sen her şeyi sansürlüyorsunuz ya?
Ha? Ya sansür mü?
Allah biliyor bak yengecim gör kalbindeki kişi kaç kişiye yaptı o hareket acaba? Ya buyur kendisi itiraf etti. Ben bir şey dedim mi?
O
Demedim. Aa suçlu bu.
benim her şeyimi biliyor. Sıkıntı yok.
Aha ben sana daha aydınlatırım yengecim.
Her şeye girmedim yine de.
Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Bugün sahneme geliyorsun.
Nereye?
Istakoza.
Ne zaman?
Pardon.
Ne zaman?
Bugün yayından sonra.
Haftaya da gider, bugün de gider.
Davetli miyiz?
Evet evet davetsiz gel hayatım da gel.
Misafir misin?
Aa estağfurullah. Her zaman.
Aa, kesin geliyor. <laughs>
Yani klima boş ver, vantilatörü boş ver. Hava öyle bir bunaltıcı ki hiçbir şey şu an işe yaramıyor.
Bu akşam sabah olmaz büyük ihtimalle.
Ah.
Arkadaşlar ya lütfen.
Sana neler yapacağım izle.
Bak Gölge'nin eşinin yorumunu okumak istiyorum.
Oku.
Gölge.
Korkumdan lafı çevireyim dedi hala orada kaldı.
Aa, ben kadınlar tarafındayım ya, o yüzden şimdi kadıncağız yazmış öyle.
Ben sanki öbür taraftayım.
<laughs>
Ben de sizler tarafındayım ama bazen görme.
Evet. Bak şimdi Aysun'cum diyor ki çok güzel. Kucak dolusu sevgi ve selamlar, iyi yayınlar. Biz de sizleri öpüyoruz. Kızın ve oğlun seni kocaman öpüyor babası demiş. Sana gelsin Gölge RAYAN demiş ya. Ben bu mesajı nasıl geciktireyim ya?
Önce sevgilim Eylül Naz. Sevgilim benim bir taneciğim. Seni çok seviyorum.
Sana benzemiyor ama.
Dur ya, çocuklarına bir selam göndersin.
Oğlan sana benziyor da. Oğlan sana benziyor da.
Bu küfür seviyor.
<laughs> Protesto ediyor.
Allah halkın şey sevdiği gibi bu da küfür seviyor. Canım oğlum, bir tanem, kanım, her şeyim, ilk göz ağrım. İnanılmaz tatlım, inanılmaz yakışıklım.
Harbi yakışıklı.
Seni inanılmaz çok seviyorum. Sen benim bu dünyadaki başıma gelen en önemli şeysin. Bir zaten senin doğumunda ağladım herhalde. Bir de ödül gecesi ağladım. Bu kadar çok.
Öyle demeyelim yine de.
Bu kadar çok. Ama kızım da dünyaya bir geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum. Hani her babanın bir kız evladı olması lazım. Eylül nasılsız? Biz o evi nasıl çevirmişiz onu düşünüyorum.
Kız çocuğu bir şey yapıyor değil mi onun enerjini babacı.
Aa babacığım bak ona kurbanım. Geliyor direkt böyle. Baba hamurlardan yemek yaptım. Senin yemeğini yiyeyim. Kurban olurum güzel kızım benim. Yani oyun oynayalım mı? Baba resim yapalım mı? Yani her eve, kimse yanlış anlamasın. Bütün evlatlarımızca. Benim hem oğlum hem kızım var ama gerçekten her eve bir kız çocuğu lazım. Her babaya özellikle.
Melektir derlerdi.
Allah
Evet.
Her babaya bir kız çocuğu lazım.
bana da nasip etsin inşallah.
Sana vicdanı, sevgiyi, bir kadına merhameti, her şey inanılmaz öğretiyor.
Kız çocuğu.
O yüzden kızımla gurur duyuyorum. Eylül Nazım ve Rüzgar Hanım, ikiniz de ayrı ayrı parçalarımsınız. Güzel karıma bir şey demeye gerek yok çünkü nedenini söyleyeyim. Senin için düşüncelerimin hepsini biliyorsun. Ya,
Herkesin de bilmesine gerek yok.
Buradan çocukları öpüyoruz.
dünya, öyle söyleyeyim. Dünya.
Allah hayırlı olsun.
Allah onlara
Hangi
Tebrik ederim.
sağlık versin inşallah
suyunu yapayım mı?
İkisi de bu soru soru.
diyorum.
Teşekkür ederim. Böyle hizmet etmen de ayrıca güzel.
Rica ederim. Ne demek her zaman.
Bak hizmet falan de diyor. Yürüyor oğlum, ben sana söyleyeyim. Vallahi yürüyor.
Bursa'da medyada her şey mümkün. Her şey oluyor.
Sinem Savaş da iyi yayınlar Enes Bey demiş. Yani Enes Bey ikinci dakika girdiniz hemen size geldi yani, anlamadım ben de.
Kesin yengemdir.
Evet.
<laughs>
Evet. Doğru.
Sinem Hanım siz izlemeyin o zaman programı. <laughs>
Adını biliyorsam şerefsizim bak. Kesin yayına şimdi girdiyse kesin.
Nereye yapıyorum? Şöyle yapıyorum.
Ne oldu, hemen kalpler havalarda uçuşuyor. Nanayı yedin mi şimdi?
Ben onu her zaman yaparım. Bizim hikayemiz çok farklı. Şu an burada anlatamam.
Valla sormayacağım zaten.
Bizim hikayemiz çok farklı olacak yengeciğim. Sen böyle. Her zaman tapusu sende, kullanım kılavuzu bende olacak. Söz veriyorum.
Bak hareket ne güzel ama bak.
Ne diyeyim?
Yemin ederim.
Gölge hayalin nedir? Ya da hayalini gerçekleştirdin mi?
Doğru. Hep yalan attım bu konu hakkında. İlk defa gerçek söyleyeyim.
Bakın.
Kendim gibi şovmenler yetiştirmek istiyorum.
Gerçekten mi? Bir okul açacaksın yani.
Yani ama öyle değil. Öksüz çocuklar için. Yani
İşte bunu bekliyordum.
Gene bir sosyal proje.
Bak inanılmaz bekliyordum bunu.
Aynen.
şöyle istiyorum. Gerçekten hani dışarıdaki çocukları okutuyorlar 18 yaşına kadar. Devletimizi seviyorum. Gerçekten karalama gibi bir sözüm asla yok. Eyvallah bizim dönemimizde biraz ağırdı. Şartlar da ağırdı ama şu an öyle değil. Çocuklar izleniliyor ve 10-10 çocuklar veriliyor. Biz de 64 çocuktuk ve birbirimizi yiyorduk. Ama oradan çıkan çocukları 18 yaşında ya bir hademe yapıyorlar ya bir şoför yapıyorlar devlet kapısında. Belki o çocuk sanatçı olmak istiyor abi.
Ya ne bu?
Keşfetmiyorlar.
Hayır. 18 yaşında kimliği verirken diyor ki kardeşim benim rızamla devam edeceğim mi? Şuraya bir imza at. İmza attıktan itibaren artık onun malısın zaten. Bitti.
Ya çok da iyi bir şey değil. Bu eleştiri olarak demeyelim ama ben hayır.
Ben atmadım. Peki. Ben eleştiri olarak söylemiyorum ama kaderi şöyle çocuk ne düşünüyor biliyor musun? Ben yapmadım, sokakta da ölsem dedim, imzalamayacağım. Ama çocuk şunu düşünüyor. Gidecek bir yerim yok diyor şu an ya. Onun verdiği lojmanda yaşamak zorundayım. Temizliği yapmak zorundayım. Hademelik mi verdi yapmak zorundayım. Ben bu çocukları bulmak istiyorum. Ve bunun için Rüzgarhan Müzik Okulu isminde bir tane müzik okulu hayalim.
Ay ne güzel.
Kendi adımı da vermeyeceğim. Sadece oğlumun adını vereceğim.
Oğlum.
Oğlumun adının yürümesini istiyorum.
Ama Gölge şöyle de bir şey var. Yani hani her şeyi açıkça konuşuyoruz ya, ben de